Cuma namazı için Kısıklı'daki konutundan ayrılıp Cuma namazına gidiyor. Çamlıca Camisi'ne gittiğini söyleyelim. Şu anda da ekranlarınıza yansıyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 6 gün önce geçtiğimiz hafta cumartesi günü koronavirüse yakalanmıştı. Eşi Emine Erdoğan'la birlikte, ancak yapılan 2 gün içinde yapılan PCR testlerinin negatif çıktığını söyleyelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan sağlığına kavuştu ve bugün itibariyle o telefon diplomasisiyle sürdürdüğü programını ya da telefonla sürdürdüğü o programını aktif olarak net bir şekilde sürdürecek. Şu anda da Kısıklı'dan, evinden, konutundan ayrılıyor. Çamlıca Camii'ne gidiyor, Cuma namazını kılacak ve sonrasında da yine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın programları olduğunu söyleyelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün o programlarına dair ayrıntıları da aktarmıştık. Aksakallar Konseyi heyetini kabul edecek.